Türk İş Çorum Temsilciliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülen torba yasa teklifine tepki gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülen istihdam paketine Çorum'dan tepki geldi.
Değerli basın mensuplarımız,
Türk İş Çorum İl Temsilciliği üyeleri Kadeş Barış Meydanı'nda bir araya gelerek paketin kıdem ve ihbar tazminatı, istihdam güvencesi, çalışma barışı ve sendikal yaşamı tehdit ettiğini belirtti.
çalışanların aleyhine olan e, bir paketle ilgili burada siz değerli kamuoyunu bilgilendirmek için e, bulunmaktayız.
Burada sendika üyeleri adına bir açıklama yapan Türk İş İl Temsilcisi Sefer Kahraman, bizi işverenlerimizle karşı karşıya getirmeyin dedi.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmekte olan bu yasada bunlardan biridir. Biz biliyoruz bunları, yıllardan beri yaşayarak geldik. Nereden biliyoruz? Ülkemizin enflasyon hesaplamalarındaki tutumlarından biliyoruz. Nereden biliyoruz biz bunların önümüze geldiğinde acı çıkacağını? Ülkedeki açlık sınırının altında ücret politikalarından biliyoruz. Dolayısıyla bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülecek bu yasa çıktığı andan itibaren gayet net bir şekilde görüşülme, görülmektedir ki çalışanların e, huzurunu bozacak, güvensizlik çalışma, iş güvenliği olmayan, kuralsız çalışma, sendikasız ve örgütsüz bir çalışma meydana getirecektir. Biz buna şiddetle karşıyız Türk İş olarak. Biz şunu söylemek istiyoruz Türk İş olarak. Bizi <coughs> çalışanlarla, çalışanlar olarak işverenlerimizle karşı karşıya getirmeyin.
Sungurlu Türk İş İlçe Temsilcisi İnci Yıldız da işçiye ölümü gösterip sıtmaya razı olması beklenerek işsizlikle mücadele edilemez ifadelerini kullandı.
Meclisten geçen sözüm ona istihdam paketi işverenlere teşvik, muafiyet, af getirmektedir. İşçinin emeği sermayenin sömürüsüne bırakılmaktadır. Türk İş yıllardan beri esnekleşme, güvensizleştirme ve kuralsızlaştırmaya karşı verdiği mücadeleyi aynı kararlılık ve azimle sürdürmektedir. Arkadaşlar, salgın koşullarında işsizlikle mücadele böyle olmaz. İstihdamı artıracağız deyip işçiler güvensizliğe, sendikasızlığa mahkum edilemez. İşçiler zorla ücretsiz izne çıkarılarak günlük otuz dokuz T L ile yaşamak zorunda bırakılamaz. Sosyal diyaloğun içini boşaltarak iş barışı sağlanamaz. İşçiye ölümü gösterip sıtmaya razı olmaları beklenerek işsizlikle mücadele edilemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki söz konusu düzenleme, işçiye ölümü gösterip sıtmaya razı etme düzenlemesidir. Bunu bugün rüzgar eken yarın fırtına biçecektir. İşçinin bu düzenlemeye vereceği yanıt nettir. Mücadele, mücadele, mücadele.